Merhabalar. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu kısmı nasıl yaptığımıza geleceğiz. Şimdi normalde LCD ekran 40 karakter alabiliyor hafızasına. Yani siz buraya normalde 16'ya 2 bir LCD ekran koyduğunuzda siz burada en fazla şu kısımda yazdırabileceğiniz karakter sayısı 40 adet. Ama biz bunu arttırmak istiyoruz. Nasıl arttırabiliriz? Biraz araştırma yaptım internette ama pek bir şey bulamadım. Türkçe sayfalarda da, yabancı sayfalarda da bununla alakalı herhangi bir şey yok. Sadece bir sayfada gördüğüm normalde 16'ya 1 LCD kullanmış. Tek satır. Tek satırın 80 karakter hafızası varmış. Ben de bunu kendime göre tekrar 2x16 değil de 1x16'ymış gibi kurdum yazılımımı. Halbuki böyle bir şey yok. LCD'm 2x16 ama LCD'ye bunu 1x16 gibi gösterdim. Ve buradaki karakter sayısını 80'e çıkarttım. Dediğim gibi pek karşılaştığımız bir durum değil. Normalde siz bunu normal bir şekilde yazmaya çalıştığınızda onu da gösterelim hatta. 2x16'ymış gibi yazmaya çalıştığınızda bu bayram kısmı ve çocuk kısmı çıkmayacaktır. Evet, 2x16 yaptığımda belirli bir kısmı alt satıra yazmaya çalışıyor. Çünkü 40 karakter üst kısmın sadece 40 karakter boyut hafızası var. Siz fazlasını yazmaya çalıştığınızda çocuktan itibaren alt satıra yazıyor. Ve bu şekilde de tam istediğimiz bir yazıyı elde edemiyoruz. Bunun için bu yazıları daha büyük, daha farklı yazıları yazmamız için aslında farklı entegreler, hafıza tutan entegreler piyasada mevcut. Hiçbir entegre kullanmadan biz bu yazıyı nasıl yazabiliriz onu göstermeye çalıştık. Amacımız tamamen buydu.
Gördüğünüz gibi burayı 16'ya 2 yaptığımızda çocuktan itibaren yazımız kaydı. Ama biz burayı 16'ya 1 yapıp başka herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz yazılımda. Direkt gönderdiğinizde 80 karaktere çıkıyor. Tek bir fark oldu devremde fiziksel olarak. LCD'nin konstrat ayarını ben 1K'lık dirençle GND'ye bağlamıştım. Bu şekilde 16'ya 1'e çektiğimde tam güzel bir yazı olmadı. Bunu da 4.7K ile değiştirdim direnci, konstrat ayarını. Daha net bir yazı gördük. Tekrar ediyorum. Başta kızım Nilmelek olmak üzere bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.